Merhaba arkadaşlar, ben Erkut. Visual Studio'da üçüncü dersimize geldik. Bir önceki dersimizde e, butondan bir mesaj box fırlatmıştık arkadaşlar. Şimdi e, butonun böyle bir görevi var. Bunu gördük. E, bunu butona bastığımız zaman bir mesaj box fırlatıyor. E, o, bir label atmıştık arkadaşlar hatırlarsanız. Şimdi buraya geliyorum. E, böyle bir label'ım var diyelim formun üzerinde. E, Tabi e, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Buraya attığımız kontrollerin de şurada bir properties ekranı var. Bu properties ekranından bu kontrollere de ayar sağlayabiliriz. Mesela ben şimdi bu label'ı üç D yapmak istiyorum. Yani üzerine tıklanabilir bir görüntü vermesini istiyorum. Flat Style dediğim bu değil. Pardon, düzeltiyorum arkadaşlar. Bu e, formun üzerinde standart sistem gibi rengini, yani arka plan rengini neye uyduracağını şimdi daha iyi nasıl anlarız? Sistem diyelim. Şimdi sistem dediğim zaman arkadaşlar şurada back color'ı var ya, buna geliyorum. Beyaz diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arka planı beyaz oldu. Ama kenarlarda hala bir mavi olan yerler var. Bunların kontrollerini sağlıyor. Border style burada da var arkadaşlar. Geliyorum buna üç D'yi tercih ediyorum. Gördüğünüz gibi içeriye doğru hafif bir belirginlik oldu. Şimdi buna yine çift tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bir de e, her çift tıkladığımız, yani üzerine tıklandığında işlem yapmasını istediğimiz kontrolleri tıkladığımızda private void button click click diye bir event geliyor. Bir event. Şimdi madem aşama aşama gidiyoruz, events'ten söz edelim. İlk dersimizde events bölümünden, properties ekranının events bölümünden söz etmiştim. Buradan e, formumuzun ne işlem yapmasını istiyoruz, onu seçeceğiz demiştik. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bu events bölümünde label'ın click event'i tetiklenmiş. Gelmiş buradan label tetiklenmiş. Ben buradan ekstra bir event daha tetikleyebilir miyim? Evet, tetikleyebilirim. Üzerine tıklarım, tetiklerim. Bunları ilerleyen derslerde daha detaylı da göreceğiz. Şimdi gelelim formumuzun eventsine bakalım. Hani hatırlarsınız size demiştim. Load'unda ne işlem yapmasını istiyorsanız üzerine çift tıklarsanız load'una atar sizi. Şimdi geliyorum forma, tıkladık mı tıkladık. Events bölümüne geldim. Şimdi bakın arkadaşlar. Şurada formun load eventi var. Biliyor musunuz? Bak ne olmuş arkadaşlar? Burası tetiklenmiş. Yani formun load'u tetiklenmiş. Şimdi events bu işlemlerimize yarıyor. Burada mouse click var, mouse down var. Bunların hepsini göreceğiz arkadaşlar. Hepsini aşama aşama yavaş yavaş gideceğiz.
Hem Properties'ten hem Events'ten söz ediyoruz bu arada. Şimdi e, bütün kontrollerimizin aynı şekilde hem Properties hem Events bölümü var. Bunların hepsini göreceğiz. Şimdi Label'a ben çift tıkladım. Label'a çift tıklandığında bir işlem yapmasını istedim ve e, bunların location'ları var. Şu burasına x sıfır y sıfır demiştik hatırlarsanız formumun burasına. Geliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada location'ım sıfır oldu. Tıklıyorum. X'te ve Y'de sıfırdasın diyor. Diyorum ki X'te yirmiye gel. Y'de de elliye gel. Gördüğünüz gibi yeri değişti. Location'ı var. Bunlar yani buradaki kontrollerin hepsini kullanacağız. Şimdi ben buna çift tıkladım. Şimdi buna çift tıklandığında ne olmasını istiyorum? Şöyle yapıyorum. Label bir nokta text diyorum. Eşit. Şunu açıyoruz. Şuradan geliyorum. Kontrol C, bu sefer kopyalıyorum. Kontrol V diyorum. Kapatıyorum. Çalıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi label'ıma çift tıklıyorum. Gördüğünüz gibi hemen buraya bunu yazdı. Yani hmm, üzerine tıklanmasını istediğimiz e, kontrolleri üzerine tıklarız ve click event'ini tetikleriz. Ondan sonra içerisinde işlem yapmasını istiyorsanız onu yazarız. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.